Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu dersimizde yani bu İmam Şafii'nin mezhebi üzere işte Gayetü Takrib dediğimiz bu kitabın üzerine günümüz asri alimlerimizden olan Profesör Doktor Mustafa Dib El-Buğa'nın yazdığı Et-Tezhib fi Edilleti Metnul Gayeti Metni Gayeti ve Takrib isimli eserine, yani Türkçesiyle delilleriyle Şafii fıkıh, Şafii ilmihali diyebileceğimiz bu bölümümüzde inşallah bu dersimizde namazı bozan şeyleri okuyacağız ve onun delillerini, yani bu namazı bozan şeyleri biz nereden almışız? İmam Şafii Hazretleri rahmetullahi aleyh nereden almış? İnşallah ona e, değineceğiz. E, Faslun vellezî yebtulu salate ahade aşara şey'en. Namazı bozan şeyler on bir tanedir. on bir şey, yani zikredeceğimiz delilleriyle beraber zikredeceğimiz e, e, on bir şey namazı bozar. Birincisi el kelamul amd. Yani bilinçli konuşma. Namazdaysak bilerek, yani namazda olduğumuzun şuurundaysak bilinçli bir şekilde namazda olduğumuzu biliyoruz. Buna rağmen konuşursak, ağzımızdan bir kelime, bir kelam çıkarsa bu namazı bozar. Peki delilimiz nedir bu konuda? An Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anhu, İmam Abdullah bin Mes'ud'dan rivayet edilmiş. Allah ondan razı olsun. Ve kal demiş ki kunna nusellimu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve fissalah. Ve Peygamberimiz namazda iken o namaz kılıyordu, biz ona selam veriyorduk. Feyeruddu aleyna. Ve bize selam verdi, yani selamımıza cevap veriyordu. Felemma raca'na min indin Necaşi. Diyor, ne zaman biz Necaşi'nin yanından döndük. Sellemna aleyhi. Ona selam verdik yine o eski hal üzere. Felem yerudde aleyna. Peygamberimiz diyor namazdaydı. Biz yine ona selam verdik ama o bize selam e, vermedi. Yani selamımızı almadı diyelim gün şey tabirimizle. Ve kâle dedi inne fis salati şuğlen. Namaza diyor şu, yani bir biz namazla meşgulüz, namazda meşguliyet var. Bu tabi namazdan sonra. Dolayısıyla diyor namazdayken namazdakilere selam verilmez. Selam verilse bile namazdaki o selamı almaz. Alırsa namazı bozulur. Ve an Zeyd ibn Erkam radıyallahu anhu, ondan rivayet edilmiş. Kal demiş ki inna in kunna netekellemu fis-salah. Diyor muhakkak biz namazda konuşuyorduk. Ala ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin zamanında yükellimu ahaduna sahibehu bihacetihi. Diyor bizden birisi arkadaşıyla işte ihtiyacı olan şeyleri konuşuyordu. Diyor böyle biz konuşuyorduk, yani namaz kılıyorduk, aynı zamanda da konuşuyorduk. Hatta nezelet. Hatta bu ayetin Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayeti diyor nazil oldu. Hafizu alas-salati ve's-salavati alas-salavati ve's-salatil vusta ve kumu lillahi qanitin.
Namazları ve orta namazı ki alimlerin çoğu buna ikindi namazı diyorlar. Bu namazları ve ikindi namazını koruyun, orta namazı koruyun. Ve kumu lillahi kanitin, yani Allah için ibadete kalkanlardan olun. Allah için ayağa, yani namaz kılmaya kalkın, ibadet etmeye kalkın. Dolayısıyla bu ayet üzere fe umirna bis-sukut, susmakla emrolunduk. Bu ayet nazil olduktan sonra demek ki namazda artık şeyle başka şeyler konuşulmamak üzere bize emredildi. Bu da İmam Buhari rivayet etmiş, İmam Müslim rivayet etmiş e, bu şekilde. Tabi bu iki hadis diyor nedir? Fakat delle el hadisani ala alel men'i minel kelami fi salah. Bu iki hadis neyi gösteriyor? Hem Abdullah bin Mesud'un radıyallahu anh hem de Zeyd bin Erkam radıyallahu anh'un iki rivayet ettiği iki hadis namazda konuşmanın men edildiğini bize gösteriyor. وَالنَّهْيِ وَالنَّهْيِ يَقْتَدِي الْبُطْلَانِ. Bir şeyden yasaklamak, yani bir şey yapma diye nehyetmek, yasaklamak neyi gerektiriyor? Onu yaptığında onun bozulmasını gerektiriyor. E namazda Peygamber Efendimiz konuşma demişse, konuşmaman gerekir, susman gerekir demişse, kişi konuşursa bilerek ne olur? Bu o namazın e, geçersiz olmasını gerektirir ki bu onu gerektiriyor. Yine e, İmam Müslim ve başkaları da Muaviye bin Hakem Es-Sülemi'den radıyallahu anh'dan rivayet etmişler. O da Peygamber Efendimiz'den şöyle rivayet an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal inne hâzi salate, muhakkak diyor bu namaz la yasluhu fiha şeyun min kelamin nas. Yani içinde insan sözünün e, olmasını e, barındırmaz. Yani insan sözünün olması uygun düşmez bu namazda. İnnemâ huve et-tesbihu, muhakkak o yani namaz tesbihtir. Ve tekbiru tekbirdir. Allahu Ekber demektir. Ve kıraati kıraatul Kur'an ve Kur'an okumaktır diyor Peygamber Efendimiz. E, bu da onu ifade ediyor. Bu da onu destekliyor. E, vel amelul kesir, çok e, amel, yani çok derken çok hareket etmek. Çok sağa sola başı çevirmek, el kol hareketi yapmak, ayakları götürüp getirmek, bu şekilde çok e, hareket yapmak da namaza namazı bozar. Tabi bu içtihadi bir durumdur. لِأَنَّهُ يَتَنَافِي مَعَ نِظَامِ الصَّلَاةِ. Çünkü namaz düzeniyle e, uyuşmayan şeylerdir bunlar. Çünkü Allah'ın huzurundayız, o huşu yakalamamız lazım, kimin huzurunda olduğumuzu bilmemiz lazım. Dolayısıyla çok hareket, başı çevirmek, el kol hareketi yapmak, ne bileyim sağa sola çok dönüp bakmak, göğe bakmak, aşağı bakmak, ayak hareketleri yapmak, kendini sallamak, bu gibi şeyler hani kimin huzurunda olduğumuzun e, hani şuurunda olmadığımızı gösteriyor. O huşuyu kaybettiğimizi gösteriyor. Dolayısıyla İmam Şafii'ye göre çok hareket Ki bu üç, üçten fazlası olarak kabul ediliyor çok hareket. Bu namazı bozar. Vel hadesu zaten abdestsizlik her halükarda bozar. Çünkü abdest bozulduğu zaman bir kere namazın şartı olan abdesti bozar. E abdesti bozduğu zaman namaz da otomatikmen onunla beraber bozulur. Ve hudûthun necase, bir necasetin meydana gelmesi. Bu idrar olur, kan olur, bir yerden sıçrayan bir pislik, bir necaset olabilir. Bunlar meydana geldiği zaman hakeza yine namaz bozulur. Ve inkişaful avre, avretin açılması. Hani avret de erkekler için diz ve göbek arası avrettir. Bunların açılması namazı bozar ama böyle hemen açıldığı gibi kapattığımızda sıkıntı yok. Fevren diyoruz buna. Yani böyle hemen aniden nasıl açıldı hemen kapatmak sıkıntı yapmaz ama araya fasıla girerse, avret açık kalırsa bir süre o namazı bozar. Tekrardan avretini güzel bağlayıp kapatıp daha doğrusu ondan sonra tekrar namazını baştan alması gerekir. Ve tagyyirun niye, niyetin değişmesi. Mesela bu da tabi içtihada dayanan bir şeydir. Bu da e, niye? Çünkü bi en yenviyel huruce minas salah. Ne gibi mesela namazdan çıkmaya niyet ederse. Şimdi namaz nedir? Allah'ın huzuruna niyet ediyor. İşte öyle namazının farzını kılmaya. Allahu Ekber. E, normalde o niyetle e, ibadetler e, innemel a'malu bin niyat hadisini İmam Şafii Hazretleri bütün ibadetlerde esas olarak almış. Dolayısıyla niyetimiz değiştiği anda o namaz da bozulur. Çünkü ibadetimizin şeyini, seyrini bir anlamda değiştiriyoruz, bozuyoruz yani. Ne gibi? Mesela haraçtu minas sala. E ben namaz çıkmaya, çık, namazdan envi en ahruca minas sala mesela. Haraçtu minas sala mesela. Namazdan çıkmaya niyet ettim dediğim zaman ne yapıyorum? Namaz kılmamaya bu sefer. Yani namazdan çıkmaya niyet etmiş oluyorum. Niyet değiştiği için otomatikmen o namaz da bozuluyor. Ve istidbarul kıble. Kıbleye bu sefer sırtını çevirmek ya da kıbleden yüz çevirmek. Mesela normalde e, yani kırk beş dereceye kadar hani ma'fu anhu diyoruz, yani sıkıntı e, olmuyor diyoruz uzak yerdekiler için. Normalde e, göğsümüzün kıbleden dönmemesi lazım. Hani baş bazen biraz çevrilir, o sıkıntı yapmaz çünkü asıl itibar edilen göğüstür. Göğsümüzün kıbleden dönmemesi lazım. Döndüğü zaman yani uzun bir süre dönerse namaz e, bozulur. Niye? Çünkü لِأَنَّ فِي هَذِهِ الْاُمُورِ الْخَمْسَةِ terken li şartı min şuruti salah. Yani bu bahsettiğimiz işte çok konuşmak, işte abdestsizlik, işte pardon çok amel etmek, abdestin bozulması, necasetin gelmesi, avretin şey olması, işte niyetin değişmesi, işte kıblenin mesela e, e, göğsümüzün kıbleden çevrilmesi, e, bunların hepsinde ne var? Bu beşinde saydığımız bu beş şeyde hepsinde Namazın şartlarından bir şartı terk etmek var. Bir şartı mesela abdestli olmandır, abdestin bozuluyor. Bir şartın necasetin olmaması lazım. Hem bedende hem namaz kıldığın mekanda. E bu bozuluyor. Avretin mesela dizle, erkekler için dizle göbek arasının kapalı olması gerekiyor. E bu bozuluyor. Niyetin mesela istikamet üzere namazın sonuna kadar devam etmesi gerekiyor. Bu bozuluyor. Yine namaz bitene kadar en az göğsümüzün kıbleden de çevrilmemesi gerekiyor. E, bu bozuluyor. Bütün bunlar ne oluyor? Dolayısıyla her biri bir rüknün ihlali anlamına. Yani ya bir şartın ya bir rüknün ihlali e, anlamına geliyor. Terki anlamına geliyor. Dolayısıyla bunlar da e, yapıldığı zaman, bunlar da terk edildiği zaman hepsi namazı bozuyor.
Hocam namaz, namazın önünde bir necaset varsa hani elini üzerine bırakmışsan veya dizini yine bozuluyor mu?
Vel eklu ve şurbu. Temas etmezse zararı yok bildiğim kadarıyla.
Yani diyelim ki önündedir necaset.
Yani temas etmezse, çünkü mesela bir şeyin üzerinde namaz kılıyoruz. Yani yanımızda işte şeyimizde elimizin, ayağımızın, alnımızın değmediği o diğer yerlerde varsa, temas olmazsa bildiğim kadarıyla zararı yok.
Ön tarafımızda olursa o da zararlıdır.
Öyle biliyorum, evet. Vel eklu ve şurbu, yemek ve içmek. Bu tabi namazın bir kere ruhuna aykırıdır. Vel kahkahatu. Kahkaha yani ses, bildiğim zaten Türkçe'ye de geçmiş. Kahkaha atmak yani sesli gülmek. Bunlar da namazı bozar. Bir de var riddetu, hatta İmam Ebu Hanife'ye göre abdesti de bozar. Sesli gülmek. Var riddetu, bir de Allah muhafaza dinden çıkmak. Tabi bu nasıl tasavvur edilir? Mesela namazdayken adam e, inkar ederse, dinden çıkarsa tabi otomatikmen onun namazı bozulur. Peki bunlar niye bozuyor? لِمُنَافَاتِ هَذِهِ الْاُمُورِ لِهَيْئَةِ الصَّلَاةِ وَشُرُوطِهَا. Yani hakeza bunlar da namazın hem heyetine, durumuna, kimin huzurunda bulunduğumuzun şuuruna hem de o şartlarına uygun düşmüyor. Çünkü namazda yemek içmek olmaz. Yani hem Peygamber Efendimiz'den hem ashab-ı kiramdan böyle bir şey asla nakledilmemiştir. Ee, kahkaha hakeza, gülmek hakeza öyle. Tabi zaten riddeti zaten söylemeye gerek yok. Riddet Allah muhafaza her şeyi zaten toptan, kökten yok ediyor, bitiriyor. Allah muhafaza etsin. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz lazım. Namazımızın sahih, sağlam kalması için en azından şeklen bu şekillere dikkat etmemiz lazım. Huşu, bütün bunlar tabi dikkat edersen bütün bunlar yani huşuya, kimin huzurunda durduğumuzun şuuruna yöneliktir. O şuuru kaybetmememiz lazım. Kimin huzurunda? Mesela biz bazen anlatınca insanlara, işte gençlere, öğrencilere mesela diyoruz bir kaymakamın yanına gittiğinde nasılsın? Bir valinin yanına gittiğinde nasıl duruyorsun? Artık bunu büyüt, bir cumhurbaşkanının huzuruna çıktığında nasıl duracaksın? Yani böyle çıt çıkmıyor senden, böyle put kesiliyor insan. Yani diyor ama bir hata yapmayayım, bir yanlışlığım olmasın, bir sözü kaçırmayayım, bir eksiğim olmasın ki fırça yemeyeyim. Ya da işte ne bileyim utanmayayım, mahcup olmayayım gibisinden. E bu namazda ise Allah'ın huzurundayız. Alemlerin Rabbinin huzurundayız. İşte bu şuuru yakaladığımız zaten bunlar hiçbirisi Allah'ın izniyle bizden sudur etmez. Allah razı olsun. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.